Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte 10. sınıf felsefe, din felsefesinden devam ediyoruz. Din felsefesi temel problemleri, Tanrı'nın var olup olmadığı, 3 tane şık hakkında konuşacağız. Tanrı vardır, Tanrı yoktur, Tanrı'nın var olup olunmadığı bilinemez. İlk önce Tanrı vardığından başlayalım. Monoteizm, monodon gelsin aklınıza, tek tanrıcılık. Tek bir tanrı vardır. Politeizm, çok tanrıcılık. Birden fazla tanrı vardır, Yunan tanrısı gibi. Teizm, tanrıcılık, bir tanrı var, her şeyi yönetiyor ve onun peygamberleri var. Deizm, yaratancılık, bir tanrı var, her şeyi o yarattı ama o dünyaya karışmıyor. Dünyanın kendi sistemi var. Panteizm, tümüne tanrıcılık, evrenin bütününü tanrı olarak kabul eden felsefi görüştür. Panenteizm, tanrı her şeydir. Allah ruhu kendinden yaratıyor. Sonsuz, ölümsüz olması Allah'ın ruhunun özelliği. Politeizm, çok tanrıcılık, Yunan tanrısı falan demiştik. Yeniden bakalım. Teizm, bir tanrı var. Her şeyi yönetiyor. Bütün kontrol onun elinde. Bütün kontroller. Deizm onun tam tersi. Bak teizm, deizm, teizm, deizm. Deizm, bir tanrı var. Her şeyi o yaratıyor. Dünyaya karışmıyor. Dünyanın kendi sistemi var. Panteizm ve panenteizm var. Panteizm tüm tanrıcılık. Evrenin bütününü tanrı olarak kabul ediyor. Bütün evrenin bütün şeyi tanrıdır. Panenteizm ise tanrı her şeydir. Allah ruhu kendinden yaratıyor. Sonsuz ve ölümsüz olması yani Allah'ın ve ruhun özelliği bu. Şimdi Tanrı yoktur'a gelelim. Ateizm var. Ateistler Tanrı tanımazlık. Tanrıları tanımıyorlar. Yani Tanrı diye bir şey yok diyorlar. Neden? Ateistlere göre maddecilik akımı var. Maddecilik akımı bir şeyin var olması için onu algılayabilmemiz gerek. Mesela diyelim ki bu defteri burada var olması için onlara göre yani koklayabilmemiz, duyabilmemiz, dokunabilmemiz, görebilmemiz, bir de başka ne vardı? Koklama, duyma, tadına bakma, dokunma, bir de görme. Evet, 5 tane duyusundan olması lazım. Şimdi geldi şimdi C'ye. Tanrı'nın var olup olmadığı bilinemez diyor. Agnostisizm, bilinmezcilik. Tanrı'nın var olup olmadığı bilinmiyor veya asla bilinilmeyeceğini savunuyor. Agnostisizm, bilinmezcilik. Agnostisizm, bilinmezcilik. Evet. 3 tane ana şey. Buraya kadar da din felsefesi. Diğerki dersimizde siyaset felsefesinden devam edeceğiz. Bu kadardı.